Benim sorum biraz gençler ve toplumun geneline dair olacak. Aslında hem gençlerde hem de genel olarak toplumda yatırım, birikim deyince ne akla geliyor, ne anlaşılıyor hocam?
Evet, şimdi yatırım birikim dediğimizde daha çok anlaşılan biliyorsunuz belli bir paranın saklanması anlamında kullanıyorlar. Arada notlarıma da bakacağım çünkü onlar ilginç sonuçlar çıkmış buradan da. Önce gençleri, ya bunlar geleceğimiz 18-30 yaş. Yani onu özellikle belirtmemiz gerekiyor. Bunlar genelde yaş grubu olarak yeni işe başlamış, okul, işte özellikle üniversite düzeyinde eğitim alan grup olduğu için biraz farklı sonuçlar olabilir mi diye baktık ama hepsinde şöyle bir sonuç çıkıyor. Diyor ki akıllı para harcamak. Örneğin akıllı para harcamak. Yani bizim anlayışımız bu diyor. Yani bu hem genelde de var bu. Gençlerde de aynı bilinç var. Para kazanıyoruz veyahut da bir paramız var. Biz kazandığımız para kadar harcama yaparız diye bir anlayış, bilinçli bir bakış açısı var.
Bilinçli bir bakış açısı var.
Ben tabii en çok şunu sevdim. Akıllı para harcamak.
Evet.
Değil mi? En önemlisi yani bilinçli olmak, akıllı.
Tasarrufun zaten en önemli herhalde altyapısı o.
Evet, evet. En önemli konu bana göre bu. Yani elime geçen parayı artırmak istiyorum falan diyorlar ama bence akıllı para harcamak. Şimdi çünkü tasarrufun da biz tamam tasarrufu tercih ediyoruz, tasarrufların artırılmasını istiyoruz ama tasarrufu sonuçta biz niye yapıyoruz? Bir ani bir amacımız oluyor.
Bir amaç için. Evet.
Ne olabilir bu? Gelecekte ani bir harcama ortaya çıkabilir.
Doğru.
Değil mi? Yani bir şey olabilir ileride. Biz bunu karşılamak için belki tasarruf yapıyoruz. Özel bir harcamayı karşılamak için bu tasarrufu yapıyoruz. Yani birikimler işte gerçi biraz genele yaydığımız zaman çocuklarım için birikim yapıyorum diyenler var ama biz biraz daha gençler için de ele aldığımızda onlar çocuklardan ziyade geleceğe yatırım yapma telaşında.
O da var.
Geleceğe yatırım deyince daha rahat yaşama. Belki onların tabii alışkanlıkları da çok hızlı değişiyor.
Tabii.
Biz gerçekten bazen konuştuklarını bile ben özellikle <laughs> kripto paralar konusunda falan öyle şeyler anlatıyorlar ki yani ben bu işin hani para uzmanıyız diyoruz ama yani onların bildiği şeyleri <laughs> emin olun ben daha sonradan öğrenmeye çalışıyorum. Çok hızlı öğreniyorlar. İnanılmaz, özellikle teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar ve belki Yani bizim kuşaklar gibi çok da mülkiyetçi görmüyorum aslında onları.
Evet. Daha çok sanki deneyime odaklılar gibi hissediyorum ben de. Bir şeyleri deneyimlemek, yeni şeyler yakalamak belki.
Yani belki bir yere bağlı, hani böyle çok böyle bir bağlılıkları yok gibi görünüyor ama bence çok farklı bir yapıya.
Evet.
Yani böyle bizim böyle biraz algılamakta zorlanıyoruz. Özellikle <laughs> belki 18 yaş altını da dahil etsek duygu olarak çok daha farklı şeyler algılayacağız.
Muhtemelen. <laughs>
Ama şu var, gelecekle ilgili herkesin kaygısı var. Bunun için herkes tasarruf yapıyor. Dolayısıyla tasarruf yaparken o bilinci, yani bilinçli harcamayı altını özellikle çizmemiz lazım. Bu anlamda ben gençleri tebrik ediyorum.
Umut verici.
Yani bence umut verici. En azından gençler böyle bir bireysel anlamda daha akılcı harcamayı tercih ediyorlar. Çünkü ben bakıyorum kendi işte çocuklarımdan da görüyorum. Diyor ki ihtiyacımız yok ki. Niye alıyorsun ki bunu diyor mesela. Bir şey alayım mı diyor. Bir şey yok ki. Bir şey olsa zaten isterim diyor. Yani anlatabildim mi?
Süper.
Yani bu güzel bir şey, alışkanlık.
Evet.
Dolayısıyla bilinçli harcamak lazım. Bilinçli tasarruf yapmak lazım. Ben öyle görüyorum, bilmiyorum. Biraz olay herhalde akıllı para harcama diyelim. Bence temeli bu olması lazım. Herhalde bu bölümde altını çizmemiz gereken parayı akıllı harcayın.
Önemli. Doğru, doğru. Güzel mesaj. Peki bilinçliler ama biliyorlar mı? Hani bu enstrümanlara veya bu alana karşı, yatırıma, birikim dünyasına karşı bilgi düzeyi gençlerle genel toplum arasında farklılaşıyor mu?
Özellikle genelde şöyle istatistiklerle konuşalım. %49'luk kesim biraz biliyorum diyor. %49. En büyük dilim burası çünkü. Gençlerde bu %55. Yani bu tabii özellikle finansal konularda biraz daha gençlerin gerçekten aydınlatılması gerekiyor. Ama biliyorum dediği zaman mesela işte çok iyi biliyorum diyen genel 15 ama gençlerde %9. Yani gençler özellikle bilgi konusunda genel düzeyin biraz daha altında kalıyor. İşte hiç bilmiyorum diyenler gerçi genelde 12 iken gençlerde 11 gibi bir sonuç çıkıyor ama yine de genel olarak baktığımızda gençlerin bana göre mutlaka bilinçlen, özellikle finansal bilinçlerinin artırılması gerekiyor kesinlikle.
Hı hı. Teşekkür ederim. Gençlere dair aslında bugünkü durumu anlamak ve geleceğe dair duruşumuzu planlamak adına sorulan sorular ve verilen cevaplar çok önemli.
Evet.
Şimdi diğer soruları da konuşmak üzere devam edebiliriz.